Kanlı pusunun ardından cephanelik çıktı. Cinayet zanlısı üç yıl sonra yakalandı. üç yıl önce bir kişiyi araçtan silahla ateş ederek öldüren şüpheli, cinayet şube ekiplerinin adım adım takibiyle yakalandı. Şüphelinin yakalandığı evde resmen cephanelik çıktı. yirmi altı Temmuz iki bin yirmide Darıca'da meydana gelen olayda, İlkay Kalay, bir araçtan silahla açılan ateş neticesinde başından ve göğsünden vurularak hayatını kaybetmişti. üç yıl önce Kalay'ı öldüren cinayet zanlısı Önder İzmit'in, polislerin takibi neticesinde Körfez ilçesinde bulunan Şirinyalı'da ikamet ettiği tespit edildi. Zanlının Kirazlıyalı mahallesindeki bir depoyu silah imalathanesi olarak kullanıldığı belirlendi. Kalay'ı öldürüp firar eden Abdullah Önder İzmit'in ve onunla birlikte hareket ettiği belirlenen Özbekistan uyruklu kadınla birlikte yakalandı. Gözaltına alınan iki şüpheli İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Araçta ve depoda yapılan aramalar silah deposu gibiydi. Şüphelinin yakalandığı evde çok sayıda silah ele geçirilirken, bir depoyu da silah imalathanesi olarak kullandığı ortaya çıktı. Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerin tamamlanmasının ardından Önder İzmit, çeşitli suçlardan Körfez Adliyesi'ne sevk edildi.